Herkese merhabalar. Ben yat kaptanı Keremcan Gökbudak. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu videomuzda tekne manevralarından bahsedeceğiz. Temelden başlayacağız. İleri seviye doğru anlatmaya çalışacağız. Oynatma listesini sizler için düzenledim. Oynatma listesinde teorik manevra bilgileri altında birinci bölüm, ikinci bölüm diye bölümler halinde size teorik manevra bilgilerini anlatmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz tek makine bir tekne ile iskeleden ayrılma ve yanaşma olacak. Manevraya geçmeden önce size ufak bazı detayları anlatmaya çalışacağım. Teknelerimiz deniz üstünde sürekli hareket halinde olduğu için bazı faktörler bizim teknemize manevra esnasında çok fazla etki ediyor. En büyük etkenlerden iki tanesi olan rüzgar ve akıntı. Rüzgar ve akıntı faktöründen sonra pervanemiz, dümenimiz, teknenin yapısı, karinası, boyutu, yüksekliği, ağırlığı gibi bir sürü faktör manevra esnasında bu faktörler bizim teknemizi etkiliyor. Şimdi temel olarak, yani prensipte ben size neleri nasıl yapacağınızı anlatmaya çalışacağım. Temel bilgiyi aldıktan sonra siz pratik yaparak bu becerinizi kendiniz geliştirmek zorundasınız. Tek makineye sahip bir tekne ile iskeleden nasıl ayrılacağız? Şimdi bunu bir maket tekne ile size anlatmaya çalışacağım. İlerleyen bölümlerde teknemizin pervane ve dümeninin etkilerinden bahsetmeye çalışacağım. İlk etapta temel bilgileri aldıktan sonra pratik yaparak kendimizi geliştireceğiz. Sıfırdan başlayacağız. İleri seviyeye doğru anlatmaya çalışacağım. Manevra konusuna geçmeden önce lütfen videoyu beğenip eğer abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi bir maket tekne yardımıyla size iskeleden nasıl ayrılıyoruz, iskeleye nasıl yanaşıyoruz bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu maketi tekne olarak kabul edin. Nacizane bu benim için çok özel bir Lego aslında bu. Bunu babam ben daha çocukken yurt dışından gemiden getirmişti ve çok heyecanlanmıştım. Neyse, konumuzu dağıtmadan konumuza dönelim. Şimdi takdir edersiniz ki her kaptanın, yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bununla beraber tabii ki her teknenin de kendine özgü bir manevra kabiliyeti vardır. İşte buna pervanesinin pikinden tutun da dümen yekesine kadar her şey etki edebilir. Tabii biz bu arada Diğer faktörleri yani akıntı ve rüzgarı hesaba katmıyoruz. Şu anda akıntısız ve rüzgarsız işte marina içerisinde manevradan bahsediyoruz. Şimdi ben temel olarak yani yapacağınız manevranın temel bilgisini size vereceğim. Ondan sonra siz pratik yapa yapa kendinizi geliştireceksiniz. Çünkü bildiğiniz tekneyle, yani her zaman kullandığınız bir tekneyle her zaman yanaştığınız bir rıhtıma geldiğinizde o gün rüzgar farklı yönden estiğinde siz farklı bir stratejiyle yanaşacaksınız. Yani bu stratejiyi ve teknikleri kendiniz geliştirmek zorundasınız. Denizcilik öyle hemen böyle 10 dakikada 15 dakikada anlatılacak bir şey değil, takdir edersiniz. Yani yıllarımızı versek bile her gün yeni bir şey öğrenebiliyoruz. Benim babam her zaman şunu söyler. Dünyayı 4 sefer döndüm ama her gün yeni bir şey öğreniyorum. Her gün kendime yeni bir şeyler katıyorum. O yüzden biz babalarımızın, işte amcalarımızın yanında böyle çok rahat konuşamayız. O yüzden buradan onlardan özür diliyorum bu konuları anlatırken. Utana sıkıla anlatıyorum hatta bazen. Şimdi şöyle düşünün, böyle bir toparlayayım. Teknemiz tek makine, şaftlı sistem, pervaneye sahip ve bir dümen palası var. Tabii doğal olarak pervanenin hemen arkasında. Şimdi biz pervanenin sağa devirli ya da sola devirli olmasını konuşmayacağız. Sağ devirli pervane, şimdi arkadaşlar hemen şey diyecek. Sağ devirli pervane işte geri yaptığımızda kıçını iskeleye çekecek falan diyecek. Biz bu konuya hiç girmiyoruz. Şimdi bu sağ devir, sola devir muhabbetini çok ince bir detayla geçeceğiz. Ama ilerleyen haftalarda sağ devir, sola deviri tam olarak anlatmaya çalışacağım size. Şimdi iskeleden bordalıyız rıhtıma. Şu siyah çizgiyi rıhtım olarak kabul edin lütfen. Şimdi tek makine şaftlı sistem bir teknemiz var. İskeleden ayrılacağız. Şimdi iskeleden ayrılmadan önce, bu arada baş pervanemiz ve kıç pervanemiz yok. Yani bow thruster ve stern thruster'ımız maalesef şu anda bu teknede yok. Ama ilerleyen haftalarda taktırabiliriz. Ondan sonra bow thruster ve stern thruster'la nasıl manevra yapıyoruz tek makine bir teknede, onu da anlatacağım. O çok daha kolay zaten. Şimdi işin biz birazcık zor kısmından, temelinden başlayalım.
Şimdi teknemiz rıhtıma bağlı. Tek makine tekneyle rıhtımdan ayrılacağız. Ayrılmadan önce en önemli şey bizim usturmaçalarımız. Teknemizin bordasında usturmaçalarımızı nereye konumlandırmalıyız? Bu birazcık önemli. Bu zamanla böyle pratik yapa yapa yanaşıp çıktığınız yere göre usturmaçalarınızın işte alçaklık, yükseklik seviyelerini veya aralarındaki mesafeyi siz kendiniz bir şekilde artık oturtuyorsunuz. İşte genelde işte tam kıç tarafa, köşeye, kıç bodozlamaya ve baş bodozlamaya güzel, sağlam, büyük usturmaçalar koymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi iskeleden bağlıyız. Bizim tek makineli motorumuz olduğu için biz iskele baş omuzluğumuzu rıhtıma yaslayarak manevra yapacağız. Ve o yüzden iskele baş omuzluğumuzda bulunan usturmaçamız bizim için önemli. Yani buna balon da koyabilirsiniz. Sosis şeklinde usturmaça da koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi usturmaçamız tam olarak iskele baş omuzluğumuzda rıhtımla temas halinde. Halatlarımızı çözdük. Teknemiz çalışıyor zaten. Şimdi manevramızı yapacağız. Ne yapmamız gerekiyor? Duyar gibiyim hala pervanemiz sancağa trimliyse, sancağa devirliyse işte kıçı bu tarafa kaçacak, o tarafa kaçacak, başı bu tarafa gidecek falan. Duyuyorum. Onları düşünmüyoruz şimdi. Direkt manevraya geçiyoruz. Şimdi ilk önce iskele teknemizin dümenini iskele alabandaya basıyoruz. Yani 35 derecelere getirdik. Dümen palamız şu şekilde döndü. Makineyi ileri komutuna veriyoruz. İspiralimizi ileri alıyoruz. Şanzıman devreye girdi. Pervanemiz dönmeye başladığında gaza birazcık yükleniyoruz. Yani devri yükseltiyoruz ve iskele alabanda olduğu için tekne zaten ileriye doğru gitmeyecek. Bu arada tabii önümüzde de bir pay olacak birkaç metre. Arkamız da müsait olacak. Yani sancağımızı, iskelemizi kontrol ettik. Her yer müsait. Şimdi usturmaçamızdan faydalanarak iskele alabanda da ileriye verdik. Makineye de yüklendiğimiz zaman teknenin pupası sancağa doğru açacak. İskele baş omuzluğumuzu birazcık rıhtıma yaslayacağız. Tabii ki usturmaça burada olduğu için teknemiz zarar görmeyecek, çizilmeyecek ya da işte darbe almayacak. Şimdi teknenin kıçını birazcık açtıktan sonra hemen dümenimizi ortaya ve hatta bir 5 derece 10 derece sancağa alacağız. İşte yine burada sancağa trim muhabbeti. Genelde teknelerin pervaneleri genel olarak sancağa trimli olduğu için, yani sancağa devirli olduğu için Dümen palasını birazcık sancağa yapıp geri yaptığınız zaman tekne düz gider. İşte bu kadar basit aslında sancağa devir olayı. Ya da iskeleye devirliyse hafif iskeleye 5 derece gibi 5-6 derece 10 derece arası dümeninizi kırdığınız zaman düz bir şekilde geleceksiniz. Şimdi Tornistan'da neden dümen bir işe yaramıyor? İşte pervanenin önünde kaldığı için. Bu konuyu da detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama şu temelde manevrayı, yani rıhtımdan ayrılmayı tam olarak bir oturtalım. Ne yaptık? İskele alabandayı verdik, ileri verdik, birazcık da gaza yüklendik. Böyle bir tekneyi böyle bir zıplattık gibi yerinden. Pupamızı sancağa doğru açtık. Yani iskele bordamız kıç taraftan rıhtımdan 1-1,5 metre kadar açıldı. Hemen boşa alıyoruz. Boşa aldığımız anda da dümeni ortalıyoruz. Yani sentr'ı aldıktan sonra birkaç derece daha sancağa doğru basıp geri alıyoruz. Tornistan'a veriyoruz ve tornistanda birazcık yükleniyoruz. Bu sefer ne oluyor? Tekne birazcık açılmaya başlıyor rıhtımdan. Açıldı. Güzel. Geliyoruz. Hem baktınız ki tekne birazcık rıhtıma doğru yanaşmaya başladı. Bu sefer ne yapıyoruz? Hiç panik yapmadan çok sakin bir şekilde. Bu arada denizciliğin zaten en önemli şeyi panik yapmamaktır. Kesinlikle ve kesinlikle panik yapmadan sakin hareketlerle manevra yapacağız. Bunu aklımızdan hiçbir zaman çıkarmamamız gerekiyor. Hemen ikinci komutta diyelim ki rıhtımdan çok fazla ayrılamadınız. Başa alıyorum en baştan. İskele alabandaya verdik. İskele alabanda yaptık. İleri verdik. Birazcık da gaza yüklendik. Teknenin kıçını birazcık açtık. Dümeni hemen ortalıyoruz. Center'dan sancağı hafiften bir 5 derece kadar aldıktan sonra geri yapıyoruz ve geride birazcık makineye yükleniyoruz. Şimdi tek makineli teknede işte o makinenin yani şanzımana geçti, pervane dönmeye başladı. Birazcık gazla oynamamız gerekiyor. Bir gaz vermemiz gerekiyor. Çift makine gibi düşünmememiz gerekiyor. Şimdi geri yaptık birazcık. Hafif de sancakta dümenimiz. Birazcık geri yaptık. Hafiften rıhtımdan ayrıldık. Usturmaçalarımız falan artık rıhtımla temas etmiyor. Teknemizi ayırdık rıhtımdan. Herhangi bir temas olmayacak. Şimdi birazcık daha ben kıçımı sancağa doğru, pupamı sancağa doğru attırmak istiyorum. Hemen iskele alabanda yapıyorum. Makineme birazcık daha yükleniyorum. Yani ileri verdikten sonra biraz daha gaz veriyorum. Hemen kıçımı böyle attırıyorum. Tekne çok fazla alabandadayken hemen ilk etapta makineyi ileri verdiğinizde tekne böyle ön ön gitmez zaten. İlk önce böyle bir kıçını attırır. Kıçını attırdınız. Artık rıhtımdan rahatlıkla koptunuz. Şimdi dümeni tekrardan 5 derece kadar sancağı aldıktan sonra geri yapıyoruz ve yavaş yavaş makineye yükleniyoruz ve rıhtımdan açılıyoruz. Rıhtımdan açıldık. Düz bir şekilde tekne gidiyor artık.
Tamam, koptuk artık rıhtımla. Hiçbir şekilde bağlantımız kalmadı. Dönüşümüzü gerçekleştirebiliriz. Dönüşü nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Diyelim ki işte ayrıldınız. Şimdi ne yapacaksınız? Mesela sancak alabanda yapıp ileri verip teknenizi çevirebilirsiniz bu şekilde. Döndürebilirsiniz. Tabi burada sancak alabanda yaptıktan sonra rıhtımdan güvenli mesafeyi almadıysanız teknenizin kıçını rıhtıma vurabilirsiniz. Bu çok önemli. Yani alabandada dönüşleri tekne her zaman kıçını çevirir. Yani ileri doğru hareket etmez. İlk etapta tabii ki ileri doğru hareket ediyor ama yumuşak bir hareket ediyor. Kıçını her zaman attırır tekne. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi aynı şekilde sancaktan ayrılmayı yapalım. Ondan sonra da iskeleye yani rıhtıma yanaşmayı anlatmaya çalışalım. <clears throat> Şimdi sancaktan rıhtıma bağlıyız. Gene sancak baş omuzluğumda güzel bir usturmaçam var. Ona güveniyorum. Onu birazcık ezeceğim. Rıhtıma yaslayacağım. Ne yapıyorum? Sancak alabandaya dümenimi basıyorum. 35 dereceye getirdik yaklaşık olarak. Genelde bütün teknelerde hemen hemen 35 derecelik bir açı gösterir. Makinemi ileri veriyorum. İleri komutunu verdikten sonra bir gaz verip boşa alıyorum. Teknem hemen pupası, teknemin pupası iskeleye doğru açılmaya başlıyor. Bu arada usturmaçamı da birazcık eziyorum tabi. Teknemin tabi bu baş omuzluğundaki kavise güvenerek teknemi iskeleye doğru, yani pupamı iskeleye doğru attım. Hemen dümenimi iskeleye yani center'a aldıktan sonra iskeleye şöyle bir 5 derece kadar çeviriyorum veya ortalı tutuyorum. Yine sancağa devir, iskeleye devir pervaneyi duyar gibiyim. Onu düşünmüyoruz şimdi. Onu daha sonra temel olarak, manevrayı temel olarak bir kavramamız lazım. Kavradıktan sonra işte o sancağa trim, yani sancağa devir, pardon, sancağa devir, iskeleye devir olayını konuşacağız. Siz teknenizi tanıdıktan sonra manevralarınızı pratik yapa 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 o sancağa devirmiş, iskeleye devirmiş, işte pervanem bu tarafa kaçacakmış, bu tarafa gidecekmiş kıçım. Onu zaten düşünmeyeceksiniz. Artık sizin yürümek gibi olacak. Yani normal, çok normal karşılayacaksınız bazı şeyleri. Şimdi sancak alabanda yaptık, ileri verdik, dümenimizi ortaladık. Ondan sonra geri yaptık ve hafiften yüklendik. Bu sefer ne oldu? Rıhtımdan açmaya başladık. Aynı şekilde Şimdi boşa aldık makinemizi. Boşa aldıktan sonra yine sancak alabanda yapıp bir daha bir ileri verip kıçını birazcık daha açıyorum. Ondan sonra dümenimi centerlıyorum ya da hafiften bir iskele yapıyorum. Geriye vitesi takıyorum tornistana. Tornistanda yükleniyorum ve rıhtımdan uzaklaşıyorum. Yeterli mesafeyi açtıktan sonra artık iskele alabanda yapıp ileri verip seyrime devam edeceğim. Şimdi aynı şekilde <clears throat> rıhtıma yanaşmayı anlatalım. Rıhtıma yanaşma aslında o kadar basit ki çok zor gibi görünüyor ama belli bir pratiği yaptıktan sonra o kadar rahat bir şekilde yanaşıyorsunuz ki yani dışarıdan görüldüğü gibi çok da zor değil. Birkaç pratikle her şeyi çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Ne yapıyoruz? Rüzgar yok, gene akıntı da yok. Aynı şekilde marinanın içerisinde rıhtıma yanaşacağız. Bordo olacağız. Usturmaçalarımızı astık. Çok güzel bir şekilde teknemizi güvence altına aldık. Şimdi 45 derecelik açıyla, buna zaten herkes bilir. 45 derecelik açıyla teknemizle yavaş yavaş rıhtıma doğru akıyoruz. Şimdi rıhtıma artık çok az bir mesafe kaldı. Yani yaklaşık ne kadar diyeyim size 4 metre, 3 metre gibi bir mesafe kaldı. Şimdi iskeleden bordo olacağım. İskeleden bordo olmak için ne yapmam gerekiyor burada? Dümenimi sancak alabanda yapıyorum. Artık son ana kadar tekne kayıyor kayıyor. Boştayızsınız. Başa alıyorum şimdi. İleriden geliyoruz 45 derecelik açıyla. Teknemizi boşa aldık. Dümen center'da ortalı. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Artık son 2-3 metre kaldı. Yani 4 metre, artık onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Sancak alabandaya basıp ileri veriyoruz ve ileri verdiğimizde hafiften böyle bir gaza bir yüklenip hemen boşa alıyoruz teknemizi ve dümen sancak alabandaya basılı olduğu için teknemizin pupası iskeleye doğru atmaya başlayacak. Yavaş yavaş dönmeye başlayacak. Yani şu hareketi yapacak. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sancak alabandaya bastık dümeni. İleri verdik. Hafiften bir gaz verdik. Boşa aldık. Teknemizin kıçı iskeleye doğru gelecek. Şimdi dümeni center'a getirip hafiften de bir geri yapıp, yani şöyle birkaç saniye kadar teknemizi durdurduğumuzda zaten şimdi bu 45 derecelik açıyla gelirken ki hafiften bir kuvvet, yani hızla çok yumuşak yavaş hareketlerle zaten geliyoruz. Hafiften de geri yaptığımız zaman, yani sancak alabandayı yaptık, ileri verdik. Teknemiz iskeleye doğru, yani teknemizin pupası iskeleye doğru döndü. Hafiften bir geri yapıp teknemizi durduruyoruz artık. Usturmaçalar rıhtıma yaslanıyor.
Şimdi iskeleden yanaştık. Şimdi aynı şekilde sancaktan yanaşmayı anlatalım. Yine 45 derecelik açıyla geliyoruz rıhtıma doğru. Açımızı güzel ayarlıyoruz. Yani böyle çok dik değil, çok yan değil. Böyle orta karar 45 derecedir en doğrusu. 45 derecelik açıyla yaklaştık. Son birkaç metre kaldı. Ne yapıyoruz? 45 derecelik açıyla yaklaşıyoruz. Son 1-2 metre kaldı. Artık rıhtıma geldik sayılır. Ne yapıyoruz burada? Dümenimizi iskele alabandaya basıyoruz. İskele alabandaya bastıktan sonra makinemizi yani ileri veriyoruz. İleri verdikten sonra birazcık gaza yüklenip hemen boşa alıyoruz ve teknemizin pupası sancağa doğru akmaya başlıyor. Aynı anda hem biraz ileri doğru hem de kıçınızı yani pupanızı sancağa doğru attırıyorsunuz. Diyelim ki az kaldı, yani düşük kaldı. Yine iskele alabanda da hafiften bir daha bir ileri verip boş yaparsınız. Tabi bu size bahsettiğim bu ileri verdiniz, hafif yüklendiniz. Bu böyle saniyeler boyunca sürmüyor. Birkaç saniye yapıyorsunuz ve boşa alıyorsunuz. Ondan sonra artık teknem neredeyse paralel oldu rıhtıma. Ne yapıyorum? Dümenimi hemen sancağa doğru, yani sentr'a aldıktan sonra dümeni ortalıyorum. Hafiften sancağa da alabilirsiniz. Geriye alıyorsunuz. Bir hafif gaz verip boş yapıyorsunuz. Yani 1-2 saniye. Buradaki amaç ne? Tekneyi durdurmak. Yani şu öne doğru hafif sancağa çapraz hareketini durdurmak. Durdurduktan sonra rıhtımla paralel oluyorsunuz ve ondan sonra halatlarınızı sahile, rıhtıma, rıhtımda bir arkadaşınız varsa veya bir palamar varsa atıyorsunuz ve teknenizi bağlamış oluyorsunuz. Tek makine bir teknenin rıhtıma yanaşması ve rıhtımdan ayrılması bu şekilde. Bunun üstüne siz zaten pratik yapa yapa rüzgarlı havalarda ne yapmanız gerekiyor, akıntıda ne yapmanız gerekiyor, bunu zaten pratik yapa yapa artık el becerinizi geliştirerek kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Tabii ki akıntıda, rüzgarda neler yapmamız gerekiyor, bunlardan da bahsedeceğiz ilerleyen haftalarda. Oynatma listesini dediğim gibi düzenledik. Teorik manevra bilgileri başlığı altında bölümler halinde size her hafta bir teorik manevra bilgisi vermeye çalışacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıkladıktan sonra eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah selamet versin.